Bir çevirseniz ben. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bir e, Skoda Superb geldi araç bana. E, mekatronik e, basınç düşüklüğünü gördüm. Parmağımla gösterdiğim e, satırı görüyorsunuz. Şimdi bunun videosunu yaptıktan sonra aracı e, tüpünü değiştireceğim şimdi. Tüpü değiştikten sonra size yine videoyu gösteririm. Tamam. Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, bir Skoda Superb araç geldi bana, görüyorsunuz aracı zaten. Ee, mekatroniğinde sorun çıktı. Basınç tüpüyle ilgili arızası vardı. Ee, tüpünü değiştirdim. Basıncını ayarladım. Ee, dikkat ederseniz basıncı üçüncü sırada olan linkteki e, basıncı gösteriyor. Ee, bir önceki videoda çekmiştim. Onların ikisini birleştirip size attım, atacağım şimdi. Ee, bakarsanız hayırlı uğurlu olsun hocam.
Eyvallah ustam, ellerine sağlık, emeğine sağlık, sağ olasın.
Hayırlı olsun inşallah. Sen de sağ ol. Tamam.